Ay. Bir bakayım ben şöyle.
Buyur baba.
Gün aşırı rapor vereceksin demedim mi ben sana? Ne yapıyorsunuz orada? Karıya kıza mı takıldınız yoksa?
Estağfurullah baba, olur mu öyle şey? Sabah çıkıp gece yarısı dönüyoruz eve. Her yerde arıyoruz kızı.
Arıyorsunuz da niye bulamadınız hala?
Baba koca şehir kolay değil. Kim bilir hangi yine sığındı.
Ben onu bunu bilmem. Tepemin tası atıyor ha, ona göre. Bunlar adam olacak da ben göreceğim.
Belki burada değil kız. Hı? Belki Ankara'da. Belki Tekirdağ'da. Hani ne malum burada oldu?
Küçük yerde barınamaz. Yaşlı tutmuyor, hamile. Ama burası başka. Kaybolur bir şekilde yetmiş iki milletin içinde.
Bak hamile diyorsun. Ya günah değil mi? Sen şu babana kızı vurduk denize attık desen olmaz mı?
Olmaz. Ya sen karışma buna. Hadi bin.
Annem de anlamış Diyar'ı öldürmek istemediğini. Civan'ın başkadır, Allah esirgeye dedi.
O bana demez değil mi?
Demez, niye desin? Hem töre biz kadınların töresi değil ki. Erkekler çıkarmış. Kadını mal gibi gören zihniyet işte. Zihniyetleri batsın.
Baban da o kafadan ama.
O dışarıya öyle gösteriyor aslında. Dışlanmasın diye. Yani töre cinayeti haberlerine falan bakamaz hiç. Yüzü kaskatı kesilir. Sizinkiler gibi olsaydı çoktan nişan taktıydı bana. Bibimin lafını, vasiyetini dinler miydi hiç?
Şanslısın o zaman.
Diyardan şanslı olduğum kesin. Her gece dua ediyorum. Yakalanmasın. Kaçıp gitsin çok uzaklara. İzini bulamayın diye.
İnşallah.
Onu bulamazsanız ne kadar daha arayacaksınız?
Bilmiyorum ki. Babam dur diyesiye. Halam kızının izini yedi yıl sürmüşlerdi.
Hiç hatırlatma. Ben küçücüktüm daha. Aylarca ağladıydım duyunca. Şeyden sorduydum. Sen bana beni bekler misin dedin ya. Ben beklerim de. Babama ne diyeceğim? Okul bittikten sonra illa görücüler kapıyı aşındıracak.
Gün ola harman ola. Bir yolunu bulacağım. Sen gönlüme düştün bir kere. Ellere vermem seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.